Alarm asma kilit görüldüğü gibi resim budur. Bunun anahtarı da buradadır. Üç tane anahtarı vardır. Anahtarının dışı arkası yuvarlak oval, ön tarafında ise ovalin içinde bilyeli yapısı vardır. Anahtarı buraya sokarız. Düz alarmsız kilitli çıkarıyoruz kilidin halkasını. Ters çeviriyoruz. Tekrar aynı yere takıyoruz. Gördüğünüz gibi bip sesinden sonra anahtarı kilitleyerek çıkardık. Daha sonra bundan sonra herhangi bir şekilde kilidimize ilk darbe geldiği zaman üç biple ikaz eder. Bu ikazdan sonra hala daha ellemeye, oynamaya ve herhangi bir şekilde vurmaya giderse bu şekilde alarm çalar. Bu alarm otuz saniye çalarak devam eder. otuz saniye sonra bu alarm kendi kendine isyan eder ve susar. Sanmayın ki alarm devre dışı kaldı. Hayır, o anda hırsızı devre dışı bıraktı veya kaçırdı, ikaz etti, uyardı. Hala daha aktif haldedir. Bir daha gelip kurcalarsa ufak bir tırnak hesabı, e, vuruşu bile bu alarm çalmasına sebep olur.